Yoksul fare koca ormanda hep korku içinde yaşarmış. Tilkiden korkar, kurttan ödü kopar, en çok da yaban kedisini görünce dehşete düşermiş. Bırakın bu yabani hayvanları, çevresinde bir dal çıtırdasa yüreği ağzına gelir, korkudan bayılacak gibi olurmuş. Fare artık bu korkuya dayanamayacağını anlayınca ormanın efendisi aslana gitmiş. Efendim demiş, sizden haddim olmayarak küçük bir ricam olacak. Şu ormandaki bütün hayvanlar arasında en zavallısı benim. Bütün ömrüm titremekle geçiyor. Bir yaprak düşse dizlerimin bağı çözülüyor. Bu korkuya artık dayanabilmem imkansız. Sen bu koca ormanın efendisisin. Senin kükremen bile herkesi dehşete düşürmeye yetiyor. Beni koruman altına alabilirsin. Bu kadar geniş mağarada yaşıyorsun. Beni buraya kabul et lütfen. Sana hiçbir rahatsızlık vermem. Ayaklarının altında dolaşmam. Sesimi bile çıkarmam. Bir köşede otururum, varlığımla yokluğumu anlamazsın bile demiş. Aslan tüm bu anlatılanları sesini çıkarmadan dinliyormuş. Farecik aslanın bu tutumunu kendisi için olumlu görmüş. Ormanların efendisi ricasını kabul edecek sanmış. Biraz daha ısrar ederse bu iş olacak diye düşünmüş. Ben sizin bu iyiliğinize layık olamadığımı biliyorum. Ama kim bilir ne kadar işe yaramaz gibi görünsem de belki bir gün bir işinize yararım. Size olan borcumu ödeyebileceğim bir fırsat çıkar bir gün demiş. Aslan çok sinirlenmiş. Öfkeden gözleri çakmak çakmak olmuş. Bak sen terbiyesize diye kükremiş. Sen kendini ne sanıyorsun? Ben gibi koca bir aslan senin gibi bir bücüre mi muhtaç olacak? Senin gibi bir böcek hayatta bana ne fayda getirir? Defol başımdan. Seni bir pençe darbesiyle duvara yapıştırmadığım için de hayatın boyunca bana dua et demiş. Farecik öyle korkmuş ki o korkuyla bütün ormanı bir nefeste koşup başka bölgelere taşınmış. Bir deliğe girip oradan uzun bir süre çıkmamış. Aslan ise bir süre daha farenin kendini bilmezliğine sinirlenmiş, sağa sola sataşmış ama nihayet sakinleşmiş. Karnının acıktığını hissedip ava çıkmış. Fakat yolunun üzerinde üstü örtülmüş bir tuzak varmış. Çukuru fark etmediğinden içine düşüvermiş. Ama aslan bu, öyle çukurlara düşüp kalır mı? Bu nedenle de korkmamış. Yukarıya hamle yapıp atlamaya hazırlanırken çukurun içinde bulunan ağın bütün vücudunu kapladığını hissetmiş. Bir kez daha hamle yapmış ama nafile. Ağ içindeymiş. Fakat çok sık dokunduğundan aslanın bile koparamayacağı kadar sağlammış. Bütün gün kendini kurtarmak için çalışan aslan akşama doğru buradan çıkamayacağını anlamış.
Ah benim aptal ve gururlu kafam diye düşünmüş. Eğer bu sabah o fareyi kendime küstürmeseydim, o keskin dişleriyle bu ağı keser, beni ölümden kurtarırdı. Oysa şimdi burada öleceğim ve bunun nedeni de benim. Başkalarını küçümsemeseydim, herkesin kendince bir yeteneği olduğunu kavrasaydım, yaşıyor olacaktım demiş. Benim bu akıbetimi okuyan çocuklara tavsiyem, asla ve asla gururlanmasınlar. Kendilerini başkalarından üstün görmesinler. Herkesin kendine özel yetenekleri olabileceğini unutmasınlar demiş.